Hesabında Brawl Stars çekiyorum. Şu anda abim bir yerlerde yok. Nerede olduğunu bilmiyorum. Abimden gizli gizli video çekiyorum. Hadi bakalım oynayalım. Şimdi hemencik oyuna girdim. Ben neden burada doğuyorum ya? Hep burada doğuyorum. Şuradan şunu vurdum. Ve dananam, ve öldüm tabii ki de. Arkadaşlar şimdi çıktım, buna girdim ama bu yirmi iki rütbe olduğu için oynamayacağım. Şimdi daha da kısa olanlardan oynayacağım. Bence hangisi? Bak mesela bunu oynayabilirim. Ama bunu istemiyorum. Dur şuradan seçeceğim. Bu olsun. Tek kişilik tabii ki de. Ve girdik. Hadi bakalım. Arkadaşlar şunu söylemeyi unuttum. Ab- abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yani lütfen beni kırmayı unutmayın. Beğen, beğenin de. Şuradan hadi tüh, öldüm ya. Ben de şu adamdan aynısını almak istiyorum. Şuradan çıktım. Arkadaşlar ve yeni yeni karakterler geldi. Başkaları görmüyor ama ben size göstereyim. Böyle çok güzel böyle bir karakterler geldi. Bunun uzay şeyim, uzay karakterim. Bu da pil, pilot mu? Ha, pilattı. Galiba öyle gördüm. Bu da böyle. Arkadaşlar sonra size şeyleri göstereceğim. Abimin hangi karakteri var diye soranlar vardı. Şimdi böyle Edgar var, Mortis var. Biz buna dede diyoruz. Böyle. Hangisinden oyna oynayacağım? Ben tabii ki de bunu oynayacağım.
Evet, şunu seçtim. Bakın çok güzel. Bunu çok seviyorum. Yani aslında azıcık sevmiyorum ama gene de oynamayı seviyorum diye düşünüyorum. Arkadaşlar ikinci bölümde gelebilir ya da gelmeyebilir. Bilmiyorum. Abim de Brawl Stars'tan hani videolar çekiyor, Roblox'lardan video çekiyor. Onları da izleyebilirsiniz. Onları da beğenmeyi, yani kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Like atmayı da unutmayın tabii ki de. Like atmayı ben çok unutuyorum. Neden? Neden ki? Ya şunu hiç sevmiyorum ya. Allah. Aa, buradan bir şey geldi. Şuradan Allah. Öldüm ya. Tam da ulti basacaktım. Ama üç tane şey kazandım. Arkadaşlar ikinci bölümde ya da gelmeyebilir ya da gelebilir. Şimdi videoyu kapatıyorum. Abone olmayı, like atmayı ve kanalımızı unutmayı unutmayın ve beş like atın. Hadi bizim için beş like atın.